İyi günler. Oturun bakalım.
Ajans adı verilen kurumlar vardır. Avrupa Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve
Dinliyoruz.
Başlattığında genellikle binlerce programa kabul edilir. Astronot adayları birkaç yıl olmak istiyorum. Uzay projeleri yürüten ülkelerde uzay ajansı da adı verilen kurum Havacılık ve Uzay Dairesi gibi bir uzay ajansı astronot adayları. Abdülkadir Eroğlu.
Peki Abdülkadir, sen o harçlıklarını mı gönderdin? Sen onları nasıl biriktirdin?
Harçlıklarını biriktirdim.
Kim verdi sana onları?
Babam verdi.
Peki sen onları kime gönderdin?
Halep'teki kardeşlerime.
Kardeşlerine. Aferin. Peki sen oradaki kardeşlerin için ne söylemek istersin?
Ben onları çok seviyorum. Televizyonda her gün görüyorum. Orada büyük bir savaş var. Çocuklara ölüyor, üzülüyor, ağlıyorlar. Ben bunu çok özlüyorum. Harçlıklarımı onlara gönderdim.
Onlar ancak aslında sevinsinler, mutlu olsun.
Gelen zarfların içerisinde Abdülkadir adlı ikinci sınıf bir öğrencimizin yazmış olduğu cümleler beni ve öğretmen arkadaşlarımı çok duygulandırdı. Zarfı açtığımda zarfın içinde çocuğun 5 günlük harçlığını koyduğu ve babasının borcu olduğu, borcu olmasa daha çok koymak istediğini, Halep'teki vatandaşlarımıza bir torba un almak istediklerini yazmıştı. Bizi çok duygulandırdı.
Gülten mi? Babasının numarası yok mu?
Babasınınkini yazdırmamışım. Evde var gibi.
Baban evde mi?
Tamam oğlsunuz. Bugün bunları işlediniz. Türkçe işlediniz. Al oğlum defterlerini. Bugün burayı mı çalıştınız oğlum?
Evet.
Söyle. Buraya çalıştınız. Bir oku buraya gel. Sen okumanı geliştirmiş misin?
Bir şiir oyunları, bir eğlence, bir
Ha, yok. Al iç, iç, aç, al iç, al iç. Al iç oğlum.
Arkadaşların derse başlamış.
Sen de biraz bir yana gel. Böyle ah, otur böyle. Sen de bu araya gel oğlum. Ne, gel. Ben Cumali Eroğlu. Ben bir işçi adamım. Çalışıyorum. Sizler evime gelmişsiniz. Benim oğlum birkaç kelimeyle Suriyeliler kardeşleri hakkında bir yazı yazmış. Oğlum okula gönderirken kendisine birer milyon harçlık veriyorum. Oğlum da 5 günlük, 6 günlük harçlığını biriktirmiş, zarfın içine katmış. Yani ben onunla gurur duyuyorum sonuçta yani. Yani bir çocuk, 7 yaşındaki bir çocuk eğer ki Suriyelileri kardeşlerini düşünüyorsa, onların aç olduğunu biliyorsa, savaştan kaçmış olduklarını biliyorsa gerçekten bu çok gurur verici bir şeydir yani. Gurur duyuyorum onunla. Biz de bir işçi adamız yani. Akşama kadar çalışıyoruz, 50-60 lira kazanıyoruz.
Peki
Onun da efendim ihtiyacını gideriyoruz yani biz.
anladığımız kadarıyla ev kira görünüyor. Çünkü babam ev alacak diye not düşmüştü.
He, ben 10-15 yıldır falan ben çalışıyorum. Kalıpçıyım, kalıpçı ustasıyım. Ben çalışıyorum.
Biriktirdiğimiz birkaç kuruşumuz var, yani bir paramız var. Bakıyorum kendime yani böyle 2 odalı, 3 odalı ben ev arıyorum. Dedim ben ev alacağım.
Abdülkadir gel bakayım kucağıma.
Getiriyor.
Abdülkadir'in zarfını ben açtım. Zarfı gördüm önce. İçindeki mektubu gördüm.
Evet hocam.
Gerçekten kendisiyle gurur duydum. Yani kurduğu cümleler gerçekten bizim 5. 6. sınıfın öğrencilerinin kurduğu cümleler gibi.
Evet hocam.
Siz de bu zor şartlarda, yani evinizi daha önce görmemiştim, ziyaretinize gelmemiştim. Bu da tabii bizim ayıbımız.
Evet hocam.
Bu zor şartlarda bile ne bu yardımı yapıp gönderebiliyorsanız biz örneğin bazı Türkiye'de yaşayan insanlar açısından kendimizden utanmamız gerekiyor.
Çekelim. Kapatacağım mı?
Kaçıncı sınıftaydın? Bitirdin?